Direksiyonun pozisyonu dikkat ettiyseniz hafif sollu duruyor yolda giderken. Yolda giderken de bu vaziyette duruyor. Merhaba arkadaşlar. Bu işte şu anda aslında anormal derecede sıkıldığımı ve millete artık bir şeyleri anlatmak zorunda kaldığımı beyan etmek için size bu videoyu çekiyorum. Şu an arabanın direksiyonunu görüyorsunuz. Arabanın direksiyonu normal şartlarda şöyle durması lazım. Yolda giderken böyle duruyor. Normal seyir haline giderken arabayı salıyoruz. Araba gayet dümdüz gidiyor. Hiçbir problem yok. Ama direksiyonu hafif sollu duruyor bu arabanın. Müşteri dükkana geliyor. Diyor kardeşim benim arabam çok sağa çekiyor. Şuna bir rot balans yapsana. Yani rot balans yapmayla arabanın çözümünün ondan olduğunu zannediyorlar. Biz de bundan sıkıldığımızı size gösterebilmek adına bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Araç düz giderken aslında problem yok. Yani araç yolda giderken aslında problem yok. Ama arabayı saldığımızda arabanın çekeyim mekeyim öyle bir derdi yok arabanın. Gayet düzgün gidiyor. Ama direksiyonu hafif solda gidiyor, gidiyor arabanın. E müşteri şunu yapıyor. Yani biz araç yolda giderken hiçbir problem yok. Gayet dümdüz gidiyor. Ama müşteri şu, şu şikayetle geliyor dükkana. Biz de bunu anlatamıyoruz millete. Ama bu durumdan da çok sıkılmış durumdayız. İşin doğrusu. Bunun için de video çekmek istedik arkadaşlar. Yolda giderken arabada hiç problem yok. Gayet düzgün gidiyor. Arabanın direksiyonu hafif solda duruyor. Müşteri geliyor dükkana, arabanın direksiyonu şöyle tutuyor. Yani yamuk duruyor, bu arabanın direksiyonu hafif solda duruyor. Direksiyonu düz tutuyor arkadaş. Salıyor araba, araba sağa gidiyor. Araba diyor ki benim arabam çok sağa çekiyor. Arkadaşım bu araba sağa mağa çekmiyor. Bu araba gayet güzel gidiyor. Çekme dediğin olay direksiyonu düz bırakınca çekecek diye bir şey yok ya. Arabanın direksiyonu hafif solda gidiyor. Ama arabayı salınca dümdüz gidiyor. Arabanın direksiyonu böyle düz yapıyor. Araba yolda giderken diyor ki çekiyor. Çekme mekme yok kardeşim. Senin arabanın direksiyonu yamuk ya. Bunu niye anlatamıyoruz biz millete ben bilmiyorum ya. Bu arabanın şimdi biz yolda giderken direksiyonu şöyle duruyor. Biz bu arabanın direksiyonu şöyle düzelteceğiz. Bu arabanın gidişinde bir şey değişmeyecek ki. Gidiş yine aynı gidiş. Aynı şekilde gidecek. Çekmemek yok zaten arkadaşlar bu arabada. Ama millete anlatamıyoruz. Derdimiz bu. Bu videoyu bunun için çektik aslında.